Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraber. İkilinin en özel görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığım birbirinden özel videolarımı sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.